Fehmi Hocam, gerçekten e, çok rahatsız olduğum konular da oldu diyebilirim. E, özellikle yukarıda kendi milletvekilleri olduğu Cumhuriyet Halk Partili'nin e, ki şu ana kadar birçoğu bize daha önce işte Cemal Enginyurt gibi ve de farklı kimlikler e, oradaydılar. İYİ Parti'den gelen e, milletvekilleri var. Daha önce İYİ Parti olup da C H P'ye katılanlar. E, onların tavırları ve aynı anlamıyla ilgili özellikle e, biz yıllardır havuz medyasından dert yanıyoruz DEM Parti olarak. Efendim çok kirli bir dil kullanıyorlar ama gelin görün ki şu an C H P'yi destekleyen medya organları da çok kirli bir dil kullanmaya başladılar. Sanki biz orada yokmuş gibi davrandılar. Halk T V daha önceki birçok arkadaşı tanıyorum, ediyorum. Ee, mikrofonları bize uzatmakla itina ettiler. Yani Söz T V onları hiç katmıyorum. Onu öyle demek gerekir. E, maalesef böyle bir e, ayrımcı, e, orada olmamızda da rahatsız olan bir kesimin olduğunu da söyleyebilirim. E, özellikle C H P içerisinde. Ama sevgili Özgür Çelik olsun, il, e, il başkanı, e, daha böyle o tavırlarımızı da ben rahatsızlığımı da ilettim arkadaşlara. Hatta ben aşağı indiğimde e, sevgili Özgür Başkan aşağı indi. Yani muhabbetimiz de oluştu. E, bu rahatsızlıklarımızı da ifade ettim kendilerine. E, bu yaklaşım e, maalesef C H P tarafından e, çok yalın bir şekilde kamuoyuna yansıtılmaya çalışıldı. Sanki biz orada yokmuşuz gibi. Evet, biz halkın içindeydik, oradaydık. Oradaki bütün e, C H P'li e, e, siyasetçiler olsun, oradaki farklı halk özellikle e, onlar bir sadece gelip açıklama yaptıktan sonra yukarı çıkıyorlardı. Neredeyse biz on iki on üç saat halkımızla beraberdik. Oradaki bekleyen canlarla beraberdik diyebilirim.